Özel Jimer Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Recep Doğanlar. Gebelikte doktor muayenesi ne sıklıkla ve nasıl yapılır? Hamilelikte doktor muayenesi adet gününün beklenen adet gününü en az 10 gün geçtikten sonra doktora başvurulur. Burada en büyük yanlışlık daha adet günü geçmeden ya da 1-2 gün geçtikten sonra hastanın kendisinin yaptığı idrarda gebelik testiyle sonucunun pozitif olduğunu görüp doktora gelmesidir. Bu durumda doktora gidildiğinde ultrasonla kesinlikle gebeliğin teyit edilmesi gerekir. Fakat bu erken dönemde 1-2 gün gecikme ile ultrasonla gebeliğin tespit edilmesi mümkün değildir. Bunun için sabırla en az 7 gün, 10 gün beklenip doktora benim günüm geçti, bir hafta 10 gün geçti şikayetiyle başvurulur. Çünkü sadece gebelik testinin pozitif olması kadının gebe olduğu anlamına gelmez. Günü geçen, hamileliği adet günü yaklaşan, günü geçen hastada da gebelik testi pozitif çıkabilir. Bunun teyit edilebilmesi için kesinlikle ultrasonla gebeliğin kesesinin görülmesi gerekir. Bu gebelik kesesinin de tek başına görülmesi yeterli değildir. Bebeğin içeride olup olmadığını, hücrelerinin ve canlılığının net olarak görülmedikten sonra hastaya kesin gebelik var denmez. Bir kişi, kadının günü geçtikten sonra kesin hamilesin diyebilmemiz için bu üç kriteri mutlaka aramalıyız. Ve bu üç kriterde en erken adetinin 10 gün geçtikten sonra belli olur. Bu üç kriterden kese, bebeği meydana getiren hücre ve canlılık. Bu üçünü gördüğümüz takdirde kesin gebelik var denir. Kesenin tek başına görülmesi gebe olduğu anlamına gelmez. Çünkü bu durumda boş gebelik de olabilir. Ya da kese var, hücre var ama canlılık yok. O zaman canlılığı olmayan bir gebelik anlamına gelir. Fakat bu gebe, hücre ve canlılığın üçünün olması sağlıklı bir gebelik olduğunu gösterir. Tüm bunların görülebilmesi için 7-10 gün geçtikten sonra doktora başvurulduğunda bu görüntünün elde edilebilmesi için de hastanın transvajinal dediğimiz alttan ultrasonla bakılması gerekir. Bu ultrasonun herhangi bir sakıncası ve zararı yoktur. Gebelik üzerine kesinlikle olumsuz bir etki bırakmaz. Bu şekilde baktığımızda, bu üç görüntüyü gördüğümüz zaman hastanın kesin olarak gebe olduğunu söyleyebiliriz. Bundan sonra artık belli haftalarda takiplerle gebeliği takip etmeye başlarız. Eğer bir gebede her şey yolundaysa 32. haftaya kadar 4 haftada bir, yani ayda bir muayene yeterli olabilir. 32 ile 36. haftalar arasında 15 günde bir, 36. haftadan sonra da doğuma kadar haftalık takiplerle 40-41. haftaya kadar takip edilir ve gebelik sonlandırılır.
42. hafta olup doğurmamış ise hastaneye yatıp doğum bir şekilde planlanmış olacaktır. Bu takiplerde zaten hastada herhangi bir problem olup olmadığı mutlaka ortaya çıkacaktır. Ben şimdi genel olarak ilk haftalarda neler yapılır o konularda da bir bilgi vermek istiyorum. İlk ziyarette, yani ilk gün geçmesiyle doktora gittiğiniz zaman gebeliğiniz ultrasonla tespit edildikten sonra bu gebeliğin rahmin içinde olup olmadığı, dış gebelik olmadığı ve canlı olup olmadığı tespit edildikten sonra gebe adayının sağlıkla ilgili diğer detaylı bilgileri alınır. Herhangi bir hastalığı var mı, herhangi bir ameliyat geçirdi mi, devamlı bir ilaç kullanıyor mu gibi detaylı bir ön gelişmeden sonra tetkikleri planlanır. Bu ilk hamilelik tetkiklerinde şeker, kan, idrar, tiroid ve sarılıkla ilgili tetkikler yapılır. Bundan sonra 12. haftada ikili test, zeka testi ya da Mongol testi dediğimiz ilk zeka testi, ense kalınlığı testi değerlendirilir. 16. haftaya gelindiği zaman ikinci bir zeka testine gerek olabilir, olmayabilir. Buna hekim arkadaşımız ilk gebelik testinin sonucuna göre karar verir. O 18-20. haftada yine ilk yapılan şeker tespitinden sonra ikinci bir şeker tespiti yapılıp bu şeker testinin sonucuna göre de şeker yükleme testi ya da gizli şeker dediğimiz test değerlendirilir. Bunun dışında 21-22. haftalarda mutlaka her hastada istediğimiz ayrıntılı ultrason radyolog tarafından değerlendirilir. Bu ultrasonda görülen herhangi bir problem doktorla irtibata geçilerek tekrar bir konsülte edilir. 28. haftada hastanın daha önceden kan uyuşmazlığı varsa bu kan uyuşmazlığı ile ilgili bir iğne vardır. Bunun planlanması lazım. 20. haftada aile hekimliği tarafından da aynı zamanda takip edildiğiniz için tetanos aşılarının 20-24. haftalarda aile hekimi tarafından takip edilerek yapılır. 30 haftaya geldiğimizde hastanın genel durumu iyice takip edilir. Özellikle burada tansiyon ve ödem dediğimiz durumlar takip açısından önemlidir. Bu durumlarda hastanın daha yakından takip edilmesi gerekir. 36. haftadan sonra hastanın doğuma uygun olup olmadığı ve sezeryan mı normal doğum mu olacağı konusunda bilgi verilir ve haftalık takiplerle bu gebelik sonlandırılıp hasta ve bebek için en uygun doğum şekli neyse buna hekim tarafından karar verilmiş olur. Evet.
Tamam hocam.